Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle şöyle bir e, aklımdaki kişiyle bir ilişki olabilir mi veya süregelen ilişkinizde sizi neler bekliyor olabilir, olası gelecek neleri öngörüyor, bunları inceleyelim istedim. Deste seçli kısa bir açılım olacak. Uyabilir de uymayabilir de, sorun değil. Ben hep söylüyorum, değerli olan sizsiniz, önemli olan sizsiniz. Lütfen siz kendi değerinizden ödün vermeyin. Lütfen hayatın merkezinde siz olun. Kendinizin değerini bilin. Ee, biraz mekan değişikliği oldu. Tatile gitmeden önce şöyle sizlere küçük bir açılım yapmak istedim. Bir hafta boyunca sizlerle olamayacağım. Biraz dinlenmeye, biraz kendimi dinlemeye ihtiyacım olduğu bir süreçteyim. Ama yine de bu açılımı gerçekleştirip gönül rahatlığıyla dinlenmeye gidebilirim diye düşünüyorum. Dilerim siz de memnun kalırsınız. Destelerimizi ayırmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. Birinci deste için renkli bilekliği seçebilirsiniz. İkinci deste için de gümüş bilekliği seçebilirsiniz. İkinci destemizi şöyle ayırayım. Birinci desteğiyle, yani renkli bilekliği seçen arkadaşlarımızla başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bu ilişkiye baktığım zaman önünü göremediğiniz durumlar söz konusu. Aslında bir ruh eşi bağlantısı var. Asiranta Turan ruh eşidir. Kupa kralı, kupa kraliçesi ruh eşleridir. Yolları ayrı düşmüş, başka şehirlerde olabilirsiniz. Siz biraz daha böyle iyileşmeye niyet etmeniz gerekiyor. Biraz daha böyle o öfkenizi azaltmaya niyet etmeniz gerekiyor. Halbuki aşıklar kartı, balıklar kartı çok kısmetli. Yine bir araya gelinebilecek. Ancak bu karma temizliğinin, bu döngünün, değişimin devam ettiğini söyleyen çok büyük kartlarla çevrili. Aklınızdaki insana baktığımız zaman sizi gerçekten seven ama bu sevgisini göstermekten aciz bir yapı olarak görüyorum ben. Mahkeme ile ilgili bir durumları olabilir, bir karar verme aşamasında olabilir. Özellikle bir yolculuktan dönüşte bunun kararını verip sizinle de bunu paylaşmak isteyecek gibi görünüyor. Şu an her iki tarafta psikolojik olarak mutsuz ve önünü göremiyor. Aklınızdaki insan tutkularıyla hareket etmek istedikçe Korkuları onu sanki böyle kapana kıstırmış gibi hissediyor. Siz değişimin devam ettiğini biliyorsunuz. Siz biraz daha ön sezilerinize güvenin. Ön sezileriniz sizin rehberiniz olacak. Yeni bir başlangıç söz konusu. altı hafta içerisinde çok sağlam bir başlangıç sizleri bekliyor. Bu ilişki çok sağlam ilerleyecek bir ilişki ve gelecek vaat eden bir ilişki olarak görünüyor. Birinci deste için söyleyeceklerim bunlardı. Umarım almanız gereken cevapları almışsınızdır. Ben sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Gelelim ikinci destemize. Yani gümüş bilekliği seçen arkadaşlarımıza bakalım kartlar onlar için nasıl yol gösterecek. Şimdi kartlara baktığım zaman aslında o kadar güzel kartlar geldi ki ikinci desteye. Zorlu bir ilişki, zorlu bir durum. Ancak siz vazgeçilmez bir insansınız aklınızdaki insan için. Boğazınızda düğüm düğüm sözcükler var. Söyleyemediğiniz o kadar çok şey var ki. O kadar özlem dolusunuz ki. Ama şanslı bir döngüye girmişsiniz zaten. Yaklaşık bir aydır o şanslı döngünün içerisindesiniz. Sadece daha dikkatli bakmanız gerekiyor. Aklınızdaki insan sizi gerçek ve dürüst bir sevgiyle severken bir yıkımla uğraşıyor şu an. O bir yıkımın içerisinde dengeleri kurmakta bu yüzden güçlük çekiyor. Bir yüzleşme yaşayacaksınız ve yaşadığınız bu belirsizlikler bitmek üzere. İçinizde o e, yalnızlık duygusunu açacaksınız. Yaklaşık iki ay içerisinde ilişkiniz dört dörtlük bir seviyeye ulaşacak. Beklemenize, o naifliğinize değecek bir ilişki. Aklınızdaki insan yoksunluk duygusundan çıkıp tam anlamıyla güçlü, ne istediğini bilen haline dönüşecek. Siz içinde bulunduğunuz o karmaşadan çıkacaksınız. beş hafta, ben beş ay süreceğini düşünmüyorum. Ama yaklaşık olarak iki ay içerisinde bütün bu çekişmeler son bulup özgüven ve cesaretle bir araya geleceksiniz. Bu insan size dünyaları sunmak istiyor arkadaşlar. Yaşadığı bu yıkımlardan size hiç bahsetmemiş. Siz hiçbirini bilmiyorsunuz ve bunları öğreneceksiniz kendinizden. Bunları anlayacaksınız.
Dört dörtlük bir birlikteliğe hazırlıklı olun. O kadar çok çekmişsiniz, o kadar çok özlem duymuşsunuz, o kadar çok zorlu yollardan geçmişsiniz ki artık sizin de huzura ihtiyacınız var ve aradığınız huzuru bulacaksınız. Buna güvenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci deste için de söyleyeceklerim bunlardı. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Umarım aradığınız cevapları bulduğunuz bir açılım olmuştur. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Siz de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.